Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sünmeyen bamya tarifi hazırlıyorum. Şimdi tam mevsimi. Evet, tarifimi hiç bekletmeden hemen başlıyorum. Şöyle yarım kilo kadar bamyam var. Bamyanın baş taraflarını keserek temizliyorum. Ve daha önce bamya temizlemeyenler için şöyle gösteriyorum. Ve tüm bamyaları aynı yöntemle temizlemeye devam edelim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, bamyaları temizledim, kenara kaldırıyorum. Son dakika yıkayacağım. Bir adet kuru soğan var. Şöyle temizledikten sonra minik küpler halinde doğruyorum. Evet, tüm soğanları doğramaya devam ediyorum. Geniş bir tencerenin içine alıyorum. Üzerine zeytinyağı gezdirerek ocağın üzerine alıyorum. Bir adet büyük boy domatesim var. Kabuğunu soyarak temizliyorum. Evet, domatesimi çok ince olacak şekilde minik küpler halinde doğruyorum. Evet, domatesim de hazır.
Soğanları kokusu çıkana kadar kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine doğradığım domatesleri ekliyorum. Karıştırarak kavurma işlemine devam ediyorum. Evet, çok az biber salçası ekleyerek kavurma işlemine devam edelim. Bir miktar soğuk su ilavesi yapıyorum. Şöyle iki çay kaşığı kadar tuz ekleyerek kaynayana kadar bekliyorum. Kaynadıktan sonra yıkadığım, ayıkladığım bamyaları üzerine ekliyorum. Bu aşamada yarım limonu üzerine sıkalım ve dikkatlice karıştıralım. Kapağını kapatarak kısık ateşte yumuşayana kadar pişirelim. Evet, kontrol ediyorum. Daha pişmemiş. Bir miktar daha karıştırıyorum. Evet, bamya yemeğim artık pişmiş. Gördüğünüz gibi sünmüyor. Çok lezzetli, mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim.